Evet oyun severler, bugün sizlerle arkadaşlar BlueStacks bilgisayarımıza nasıl indirilir? Android oyunları bilgisayar üzerinden oynamak istiyorsanız, yani PUBG'yi bilgisayar üzerinden oynamak istiyorsunuz. Misal otobüs bus simülatörü senin üzerinde oynamak istiyorsunuz. Onlar her şeyini detaylarınca göstereceğim. Hızlıca hemen başlayalım diyorum. Kanala da abone olup beğenmeyi unutmayalım. Sizin abone olmanız benim için çok önemli yani. Neyse, hiç konuyu uzatmayalım. İlk önce arkadaşlar Google'ye giriyoruz. Google'ye girdikten sonra arkadaşlar, yani web tarayıcımıza girdikten sonra buraya arkadaşlar hemen şöyle giriyoruz. BlueStacks şöyle yazın. Blue S Touch, ay yanlış yazdım. Touch indir diyoruz. Bakın burada zaten çıktı, BlueStacks indir. Zaten B yazsanız bile hemen indirin. Burada gördüğünüz gibi www.bluestacks.com. Burada işte gezginler indir net falan var. Bunları hiç ellemeyin. Çünkü bunlar bazen yüklediniz diyelim. Yüklediniz diyelim, işte gezginlerden indirdiniz. Ne yapıyor biliyor musunuz? Yüklüyor. Rahatça bilgisayarınıza oyun indiriyor. Ama arkadaşlar açmıyor. 32 bit olsun, 64 bit olsun açmıyor, açmıyor, açmıyor. O yüzden ben size yani bence kendi sitesinden indirin derim. Zaten linkini de size bırakırım. Linkini size bırakırım ben. Bakın burada bluestacks.com'a geldik. Diyeceksiniz ki abi burada oyunlar var. Nerede BlueStacks? Gördünüz mü? Bakın. BlueStacks indir bak. Bakın BlueStacks indir. Burada diliniz İngilizcesi İngilizce, Türkçe yapıyorsunuz. Benimki direkt Türkçe algıladı. Bakın gördünüz mü? BlueStacks'i indir. Yani BlueStacks indir diyoruz. Bakalım bende BlueStacks var mı? Hemen bakalım. Blue hemen Blue S şöyle Blue E yazdım ve bir şey bulunamadı. Demektir ki yok. Hemen indir diyorum ve indirme başladı diyor. Yüklemek için burayı tıklayın diyor. Ve gördüğünüz gibi 1.13 MB'lık çok çok ufak bir dosya indirecek. Tabi siz Download Manager'ı kullanmıyorsanız direkt buraya inecektir. Benimki Download Manager kullandığım için direkt buraya iniyor. İndirmeyi başlat diyorum ve hemenden indi gördüğünüz gibi saniyesinde. Klasörü aç diyorum ben direkt. Hemen açma demiyorum. İlk önce klasörü aç. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Diyorum ki ne? Ya buradan sonrası nasıl yapacağız onu göstermek istiyorum. Şimdi buradan BlueStacks'i alıyoruz. Yani şöyle yapıyoruz. Geliyoruz. İki kere tıklıyoruz üzerine, bekliyoruz.
Şöyle kapatalım. Kapattık. Şimdi bekliyoruz biraz. Evet. Sizde belki görünür mü bilmem ama yani işte sizde görünüyor mu şu an bilmiyorum. BlueTix install. Evet diyor. İnşallah gözükmüştür sizde de. Zaten ben bir videonun sonunda bakarım. Yani video bittikten sonra. Şimdi evet, gördüğünüz gibi burada BlueTix geldi direkt karşımıza. Abicim bundan sonra ne yapılacak? Şimdi yükle dedikten sonra bilgisayarımıza gördüğünüz gibi 1 MB, 3 MB, 4 MB, 500, yani 520 MB'lık, yani neredeyse 1 GB'lık bir BlueTix programı indiriyor. Onun bende süresi 7 dakika. Sizin belki sizin internet hızınıza ve bilgisayarınızın performansına göre bu azalacaktır. Benim bilgisayar Windows 10 olduğu için hemen 6-8 dakika gösteriyor. Şimdi bandırcan kullandığım için arkadaşlar 4 dakika, 8, 6 dakika desen 7, 8, 9, 10, 10 dakika değil. Ben bu 5 dakika dolsun geliyorum. Evet, dolsun geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yüklendi neredeyse. Gördüğünüz gibi %100 oldu. Şimdi böyle ekran gelecek. Şimdi buranın da dolmasını bekliyoruz. Burası çok kısa bir süre. Yarım saniye falan sürüyor. Tabii o da bilgisayarınızın hızına bağlı. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar destek için lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayalım ki sizlere daha güzel videolar, daha böyle ne diyeyim işte daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız bu kanalda kanala abone olup like atmayı da unutmayalım. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an BlueTix dosyalarını indirdi. BlueTix şu an dosyalarını indirdi. Bakın sistem gereklilikleri denetleniyor. Yani bizim sistem BlueTix 4'e uygun mu? Yani bizim sistemin sürümüdür, işte sudur, budur. Yani her şey uyuyor mu ona bakıyor. Şu an dosyaları çıkartıyor. Şu an kurdu, yani dosyaları kurdu ve klasörü çıkartıyor. Bu işlem sizin internet hızınıza ve bilgisayarınızın performansına bağlı olacaktır. Benim bilgisayar hem güçlü, gördüğünüz gibi hayvan gibi çalışıyor yani ben. Bakın, evet, hayvan gibi çalışıyor. Yani bilgisayarınızın hızına bağlı diyelim. Şunu da kapatalım da arkada biraz RAM yemesin.
Bu gereksiz olan programları kapatın diyorum ben size bence. Ben kapatıyorum ki ne daha hızlı kurulsun. Sizin de bir sürü şeyiniz varsa onların hepsini bum kapatın. Bekliyoruz. Zaten burası uzun sürmedi için o kadar. Bekliyorum biraz. 6 dakika olmuş. 7 dakika, 7 dakika, 7, 7,5 gibi biter herhalde. Evet, 70 oldu. Bir de burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Bakın. Diyor ki antivirüs programları diğer BlueStacks kurulumuna mücadele ediyorsa, yani mücadele ne ya? Antivirüs programları eğer BlueStacks 4 kurulumuna müdahale ediyorsa lütfen onları durdurun. Yoksa BlueStacks 4 yüklenmez diye bir uyarı veriyor. Altta gördüğünüz gibi. Onda yani BlueStacks 4'ü yüklemeyen bir Avast var. Avast. Ben de Allah'a şükür yok. Avast. Yok yani bende Avast. Şimdi. Neyse ben buraları biraz geçeyim arkadaşlar. Çünkü buralar 76'dan sonra arkadaşlar çok uzun sürüyor. Çünkü neredeyse 2 GB, 3 GB'lık bir dosyayı çıkartıyor. Yani onun çıkartması da çok uzun sürüyor. Neyse ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kurulum sonrası adımlar tamamlanıyor. Bu adımların beklemesi dediğim gibi yine sizin bilgisayarınızın hızına ve RAM'ını oranına bağlı, bir de internetinizin hızına bağlı. Burası belki 2 dakika sürer, belki 4 dakika sürer, belki yarım saat sürer, belki 1 saat sürer. Bilgisayarınız kötüyse 6 saat sürer, 10 saat sürer, belki bazılarınki 20 saat sürüyor yani düşünün. Windows 7'lerinkinin. Burayı benim bilgisayarım güçlü olduğu için yani o kadar orta değil de güçlü yani. Çok güçlü değil, güçlü yani. Bakın şu an zaten gördüğünüz gibi BlueStacks'le BlueStacks Multi Stage Manager diye bir şey var. Onu arkadaşlarınızla oynayabilmek için açıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Bu adımdan sonra zaten bilgisayarımız otomatik olarak BlueStacks'i açıp oturum yapıp ondan sonra bilgisayarımızda oynayabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi kurulumunun beklemesini bekliyorum.
Kaç dakika sürdü bilmiyorum ama bir buçuk dakika falan sürmüştür. Arkada RAM yiyen programlar varsa kapatalım. BlueStacks var. Onu kapatmayacağım zaten. Onu kapatırsam direkt bu kurulum gider. Bunlar da gider yani. O kadar çıkarttığı dosya falan boş boşuna. Neyse, ben burada videoyu durdurayım. Zaten bilgisayarımızda yüklendim. Ben açayım, hemen geleyim arkadaşlar. Yok. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.